Merhaba. Bizim Sado'nun neşesi bir parça yerine geldi. Eski koşturan şey hali yok. Muhtemelen gözlerinde problem giderek ağırlaştı. Bu arada Mercan gece içerideydi, evdeydi. Sokağa çıktı. Kovalama lan kızı. Nereye gitti acaba? Ha, karşıda. Mercan'a bayağı bir şeyler yedirdik. Oğlum, Bruno, ne yapıyorsun sen dışarılarda? Gel. Sen oğlum. <laughs> Akşam şeyin de işte yerindeydi. Bizim garibin. Ama işte o. Diş etleri yeniden iltihaplandığı için şey değil. Kremini sürdüm. Akşama kadar yumuşar. Bu arada köpüşlere koyulan mamaları halletmişler. Galiba Bruno bir şey yemedi. Galiba Bruno bir şey yemedi. Karnım aç mı duydu. Cesur yok. Pamuk Prenses geldi. Akalın yok bu saatte. Şey, <laughs> bir ara içeri daldı. Ee, Zora Yoshi kovalayıncaya kadar atıştırabildiği kadar atıştırdı ve fırladı dışarı. Neyse, karnları çok aç değil. Biliyorum. Sabah, sabah fazla bir şey alamasa akşam bir miktar daha alıyor. Dengeyi buluyor. Olmayacak kadar. Ve sağda solda muhtemelen yiyecek peşindeler. Evet. Şükürler olsun bugün kötü bir haberimiz yok. Yine başladık. Günün yorgunluğu dışında, daha bu saatlerin yorgunluğu dışında bir şeyimiz yok. Ufaklık. Bebiş. Senin karnın küp gibi oldu. Hadi bakalım seni salona. Salona hapsedelim. Salon parmağını oynatacak hali yok ama olsun. Olsun. Aynı hatayı bir daha yapmayacağız. O sadece oynuyordu. Sadece oynuyordu ama aynı şeyin senin başına gelsin istemiyorum. Bu arada mamayı bırakmışlar. Buna. Bruno.
Burnu nereye gitti? Ye kızım ye. Gel Mercan gel. Gel gel kızım gel. Çok zorlanıyor yürürken. Hadi bakalım. Neyse şimdi kahvaltıyı yapıp işe gitme zamanı. Günde bir öğün bile adam akıllı karnlarını doyursak bu onları hayatta tutuyor. Onları eğitiyor ama. Evet. Alıştırdık sabah akşam. Ah. Yemedikleri zaman sorun var sanıyorum. Evet. Hı, Sado. Oğlum dün korkuttun beni. Dün antibiyotik verdim. Gözün göz damlasını da damlattık ama bir gözü gene çapaklanmış. Sakat olan gözü sakatlanmış. Çapaklanmış. Hadi bakalım. Ay. Evet. Bizim şey nereye kaybolduk? Zı. Ne yapıyorsun burada garibim? Neyse. Bugün biraz erken çıkacağım. Durum böyle olunca. Garip. Kızım. Ana. Bir buraya kusmuş mu? Yok. Mama vermiştim. Mamayı buraya taşımış. Yatağa taşımış. Yeterince kirlettiler. Akşama makineye atarız. Bakalım bu lekelerden kurtulabilecek miyiz? Evet, lekelerden kurtulabilecek miyiz bakalım. Evet. Oh, yoruldum ya. Daha, daha şeyin güne başlamadan yorulduk. Oğlum, yakışıklı oğlum. Gelen, gelen dövdü, giden dövdü. Sado'yu.
Sanki yavru kedinin ölümünden sorumlu olduğunu biliyor ya da sorumlu tutuyorlarmış gibi. Sado yavru kedi öldüğünden beri durgun. Çok durgun. Arada bir coşuyor. Ama şey değil. Evet, aklımıza gelen başımıza geliyor da o zaman ne önlem alacağıma karar verememiştim. Kapıyı kapatmak bu kadar basit bir şeydi. Evet. Bugünlük burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.